Süper Lig'in on sekizinci haftasında rakibimiz Demir Grup Sivasspor'du. Son iki haftadır sahamızda aldığımız iki galibiyetin ardından zorlu bir deplasman olacağını biliyorduk. Hedefimiz üçte üç yapıp hafta sonu sahamızda oynayacağımız Gaziantep maçına daha motive çıkmak. Uçağımızın kaptanı Sivas'taki soğuk ve karlı havayla ilgili uyarısını da yapmayı ihmal etmedi.
Sivas'ta son rapor edilen hava çok bulutlu, karlı ve sisli bir hava mevcut. Sıcaklık eksi beş derece civarlarında.
Hepinize şimdiden iyi uçuşlar ve yarınki maç için de e, başarılar ve bol şans diliyorum. Teşekkür ederim.
Takımın morali yerindeydi. Uçakta kimi oyun oynuyor, kimi film izliyordu. Analizcimiz Oğulcan bu kez Witcher dizisinin analizini yapıyordu.
Oğulcan analiz mi yapıyorsun? Analiz mi yapıyorsun?
Evet.
<laughs> Neyin analizi bu?
Witcher'ın analizi.
Kalecimiz Tarık Çetin maç öncesi puan ya da puanlar istediğini söyledi kameralarımıza.
Ya gayet iyi. Güzel bir yolculuk gerçekleştiriyoruz. İnşallah Sivas'tan da e, galip ayrılıp güzel bir yolculuk tekrarlamış olur ve Rize'ye döneriz.
Uçağın arka koltuğundaysa hararetli bir sohbet vardı. Sportif direktörümüz Fahri Tatan, Kaptan Gökhan ve Selim'le sohbet ediyordu.
Fahri abinin sözü var. O kayıtta mı?
Evet.
Fahri abinin sözü var.
Neyle ilgili?
Ya,
<laughs> Evet, bunu kullanacağım. Bunu böyle kullanacağım.
İletişim direktörümüz Cüneyt Yalınkılıç'ın genç yeteneğimiz Güvenç'e sorduğu soruya ise cevap Kaptan Gökhan'dan geldi.
Ee Güvenç? Yavaş yavaş formayı alacak mısın?
İnşallah abi.
Niye hızlı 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 alsın çocuk ya, niye yavaş yavaş alsın ki?
Bekliyoruz.
Aha, bravo. Bir daha kaptan, duyamadım.
Hızlı hızlı alsın. Niye yavaş yavaş formayı alsın? Hızlı hızlı al, bir daha bırakma.
Gökhan abim ne diyorsa odur.
Sivas'ta epey soğuk bir hava bizi bekliyordu. Kar yolları kapatmıştı. Takım otobüsümüz konaklayacağımız otele zorlukla ilerliyordu. Soğuktan otobüsün bagajı bile açılmıyordu.
Abi bagaj mı dondu soğuktan?
Aynen ya, bagaj donmuş ya. Çok soğuk. Şuraya baksana ya.
Ve maç saati geldi çattı. Soğuk havada ve zorlu zeminde oynanan mücadelede ilk yarı golsüz sona erdi. İkinci yarıda ise elli üçüncü dakikada faule girdiği mücadelenin ardından ikinci sarı kartını gören Alper Potuk oyunun dışında kaldı. Sivasspor yetmiş ikinci dakikada bir sıfır öne geçti. Golü yetmişinci dakikada oyuna giren Kayode attı.
Çaykur Rizespor'umuzun bu gole cevabı gecikmedi. yetmiş dördüncü dakikada Boldrin'in pasında Joel Pohjanpalo'nun şutuna kaleci müdahale etti ancak top çizgiyi geçti. Skor bir bire geldi. Maçın uzatma dakikalarında faule girdiğimiz bir mücadele daha kırmızı kartla sonuçlandı. Bu kez kartı gören oyuncumuz Fabricio Baiano oldu ve dokuz kişi kaldık. Son düdük çaldı. Buz kesen bir havada ligin güçlü ekiplerinden Sivasspor'a karşı dokuz kişi kaldığımız zorlu bir deplasmanda bir puanı bir golle alarak evimize dönüşe geçtik. Dönüş yolundaysa deplasmanda ilk puanı alırken üç puanı kaçırmanın burukluğu da yaşanıyordu. Bir yandan kafilemizi taşıyan uçağın Trabzon'daki hava muhalefeti nedeniyle tedbir amaçlı Ordu Giresun Havalimanı'na iniş yapma ihtimali vardı. G Z T Giresunspor Kulübü Başkanı Hakan Karaahmet, Başkanımız Tahir Kıran'ın yardım ricasını kırmadı ve büyük bir jeste bulunarak kulübünün iki otobüsünü birden havalimanında hazır bekletti. Neyse ki uçağımız Trabzon'a sağ salim iniş yaptı ve takımımız kulüp tesislerine doğru yola çıktı. Bu hafta ise hız kesmeden pazar günü oynanacak Gaziantep maçının hazırlıklarına devam edeceğiz.